Sevgili Siverekli hemşehrilerimiz, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılan çok kıymetli yol arkadaşlarımız. Şimdi Türkiye'nin tam vakti. Gün doğuyor, umut yeşeriyor. Aydınlık gelecek, dürüst siyaset, onurlu bir Türkiye için, barış için, sevgi için, umut için, özgürlük için, yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan lider, hak, hukuk ve adalet mücadelesinin lideri Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Önce böylesine güzel bir ortamda beni ağırladığınız için hepinize yürekten teşekkür ederim. Bir araya gelmeyi unutmuştuk. Kucaklaşmayı unutmuştuk. Helalleşmeyi unutmuştuk. Buraya kucaklaşmak için, barışmak için, huzur için, kalkınmak için ve helalleşmek için geldim. Siverek'i biliyorum. Bölgedeki önemini de biliyorum. Ağırlığını da biliyorum. Taleplerini de gayet iyi biliyorum. Az önce il başkanımız söyledi. İl olma talebimiz var dedim. İl olma talebi konusunda dernek kurduğunuzu da biliyorum. Bu mücadelenin uzun süredir verildiğini de biliyorum. Bir tarafa not edin. Hafızanızın bir tarafında tutun. Bu tarihi de kaydedin. Kılıçdaroğlu söz verdi deyin, iktidar olduğunda Siverek il olacak deyin. Bir daha söylüyorum. Tarihi unutmayın. Bir tarafa yazın. Söz Kılıçdaroğlu sözüdür. Söz verdik mi mutlaka yerine getireceğiz. Bu sözü verdik. Bu sözü verdik, bunu bir tarafa yazın. Önemlidir. Yıllardır bekliyorsunuz. Dernekler kurdunuz. Belki bu sözü pek çok politikacı size verdi. Ama unutmayın. Kılıçdaroğlu halk adamıdır. Kılıçdaroğlu dava adamıdır. Kılıçdaroğlu garibanların yanındadır. Kılıçdaroğlu Eğer bir kişi ben haksızlığa uğradım diyorsa onun yanındadır. Hakkın yanındadır, hukukun yanındadır, adaletin yanındadır. Unutmayın bunu. İl başkanımız konuşurken biraz heyecanlıyım dedi. Heyecan güzel bir şeydir. Hepimiz heyecanlıyız. Bu heyecanlı ortamda beraberiz. Birlikteyiz. Türkiye'nin dünya kadar sorunu var. Sorunu çözmek istiyoruz. Sorunları aşmak için, sorunları çözmek için de buradayım. 3 gündür Diyarbakır'dayım. Daha önce Şanlıurfa'daydım. Orada da Şanlıurfalılarla kucaklaştık. Diyarbakırlarla kucaklaştık. Şimdi Sivereklerle kucaklaşıyoruz. Sizin terinizi koklamak benim için onurdur ve gururdur. Unutmayın. Başkanımız dedi ki heyecanlıyım. Tebessüme ihtiyacımız var dedi. Tebessümü unuttuk. Kucaklaşmayı unuttuk. Barışı unuttuk. Huzuru unuttuk. Bir karabasan gibi üstümüze çöktüler. Sıkıntılar var. Gencecik taşı sıksa suyu çıkaracak olan işsizler var. Gencecik evlatlarımız işsizler var. Her evde işsiz var. Bunları çözmek lazım. Bölgenin tarım bölgesi olduğunu biliyorum. Yıllardır GAP'a gerekli özeni göstermediklerini biliyorum. Tarlalar bekliyor, su yok, onu da çok iyi biliyorum. Su boşuna akıyor, onu da çok iyi biliyorum. Beşli çeteye dünyanın parasını verdiler. O paranın yarısını verseler bugün GAP bütün Türkiye'yi besleyecekti. Ama yapmadılar. Biz yapacağız. Sizin oylarınızı Allah'ın izni ve sizin oylarınızla biz yapacağız. GAP'ı göreceksiniz, bitireceğiz ve göreceksiniz o su bereketli tarlalara akacak, göreceksiniz. Alın terinin ne kadar değerli olduğunu göreceksiniz. İnsanların nasıl ürettiklerini, nasıl çalıştıklarını göreceksiniz. Siz bütün Türkiye'ye göstereceksiniz. Bütün dünyaya göstereceksiniz. Bundan da eminim. Efendim, Şanlıurfa'ya gittiğimde en çok çiftçi elektrikten şikayet ediyor. Dünyanın parasını istiyorlar bizden diyorlar. Söz verdim. Şanlıurfalı kardeşlerime söz verdim. Dedim ki Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize verin. Bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz dedim. Ücretsiz olacak.
2 milyon 300 bin hektar arazi taşlık ekilmiyor. Ya Allah'ın güneşi var. Güneş enerjisi. Güneşten ısıyı alırken para vermiyorsun. Bir şey yapmıyorsun. Bu güneş tarlalarını kurarız. Elektriği elde ederiz. Hem çiftçi bedava kullanır. Aynı zamanda artan elektriği de satarız. Erdoğan şunu söyledi. Oraya gittin, yok çekmeyin. Oraya gittin dedi. Elinden tutan mı var dedi. Yap dedi. Diyarbakır'a geldim. Diyarbakır'da burada uygun ortam olmadığı için gösteremiyoruz. İnşallah salı günü grupta yapacağımız toplantıda televizyonlarda göstereceğiz onu da, grupta da göstereceğiz. Değerli arkadaşlarım, 6 ilde, Güneydoğu, Doğu'daki 6 ilde, Şırnak'tı, Siirt'ti, Bitlis'ti, affedersiniz Bitlis yok, Siirt'ti, efendim Şanlıurfa, Diyarbakır, Şırnak, bütün bunlarda 3 milyar dolarlık 3 milyar dolarlık yatırım. Güneş enerjisi 3 milyar dolar. 3 milyar dolarlık yatırımı yapacağız. 3 milyar dolarlık yatırımı yaptığımız zaman 5000 megawatt elektrik elde edilecek, kilowatt saat elektrik elde edilecek. Bu elektrikle bu 6 ildeki yatırım süresi içindeki bütün çiftçilere elektrik ücretsiz verilecek. 6 ildeki elektriği artan önemli miktarda enerji artıyor. Onu da enterkonnekte sistemi içerisinde satacağız ve parasını alacağız. Bu yatırım için Erdoğan diyor ki elinden tutan mı var? Diyarbakır'da seslendim, şimdi Siverek'te sesleniyorum. Benim elimi tutmazsan, bir, benim elimi tutmazsan, iki, istediğim teşviği verirsen, üç, istediğim taşlık arazileri tahsis edersen, dört, elektrik dağıtım şirketlerine verdiğin hakkı bu şirkete de verirsen, söz veriyorum 5000 megawatt gücünde elektrik elde edilecek. Bu bölgedeki bütün çiftçilere elektrik ücretsiz verilecek. Yiğit adam sözünde durur değil mi? Şimdi Siverek'ten bir daha sesleniyorum. Eğer sözünün eriysen, Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturuyorsun. Tek imzayla her şeyi yapıyorsun. Sözünün eriysen benim istediğim 5 şeyi vereceksin. Göreceksin yatırım nasıl yapılıyor. Göreceksin çiftçiye elektrik nasıl ücretsiz veriliyor. Göreceksin çiftçi nasıl kazanıyor. Göreceksin Türkiye nasıl üretiyor. Göreceksin Buğday dışarıdan gelmeyecek, pamuk dışarıdan gelmeyecek, mercimek dışarıdan gelmeyecek, fasulye dışarıdan gelmeyecek, canlı hayvan dışarıdan gelmeyecek, mercimek dışarıdan gelmeyecek. Her şeyi biz üreteceğiz ve her şeyi biz kazanacağız. Göreceksin. Rakam. Diyeceksiniz ki 3 milyar dolar parayı bulabilecek misin? 3 milyar doları Diyarbakır'da açıkladığımda Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası Başkanı dedi ki ben de bu şirkete ortak olmak istiyorum. Beni de ortak yapın dediler. 10 büyük belediyemiz bu şirketin ortağı olacak. Eğer arzu ederlerse bütün çiftçiler bu işin ortağı olacaklar. Çünkü hem elektriği ücretsiz kullanacaklar, aynı zamanda satılan elektrikten de ek gelir elde edecekler, para kazanacaklar. 3 milyar dolar, 5000 megawatt kilowatt saat elektrik. Yüksek mi? Hayır. Nükleer santral yapıyorlar Akkuyu'da, Mersin'de. 5000 megawatt kilowatt saat o da. Değeri 20 milyar dolar. 20 milyar dolar. Biz 3 milyar dolara yapıyoruz. 13,5 sentten satacaklar. Biz çiftçiye bedava vereceğiz. Ücretsiz vereceğiz. Bunu sakın unutmayın, hafızanızın bir yerinde tutun. Bu yetkiyi bize vermeyecekler. Ben bunu da gayet iyi biliyorum. Çünkü doğalgaz lobisiyle kömür lobisi bunlara izin vermeyecek. Onu da biliyorum. Beşli çeteye verdikleri imkanı bize vermeyecekler. Ben onu da çok iyi biliyorum. Ama sizler bilin, Türkiye'nin büyümesi, Türkiye'nin kalkınması, Türkiye'nin tarımda söz sahibi olması bizim çalışmamıza bağlıdır. Ortak çalışmamıza bağlıdır. Benim bu vaatlerimi iktidarda hayata geçirmek benim yapacağım bir şey değil. Onu siz yapacaksınız. Güveneceksiniz. Bu kardeşinize güveneceksiniz. Benim saraylarda gözüm yok. Benim öyle saraylarda oturma gibi bir ahdim de yok, bir amacım da yok. Vatandaş gibi yaşarım, vatandaşa hizmet ederim. Bizi onlardan ayıran bir şey daha var. Biz devletin adil olmasını isteriz. Devletin dini adalettir diyor büyüğümüz. Devletin dini adalettir. Adaleti her yerde biz savunuruz. Kim haksızlığa uğruyorsa onun yanında oluruz. Bu kardeşiniz adalet yürüyüşünü boşuna yapmadı. Haksızlıklara karşı mücadele ettik ve edeceğiz.
Adaleti savunuyorsak hep beraber savunacağız. Hep beraber huzuru savunacağız. Bu toprakların bereketini bütün Türkiye'ye yayacağız. Bunu hepimiz amaç olarak, felsefe olarak benimsemek zorundayız. Beraber bir arada gençlerimiz işsiz. Az önce söylediğim güneş tarlalarını kurduğumuz zaman 650 bin kişiye iş sahibi olacak. 650 bin kişi. Onlar yapamazlar, biz yapacağız. Göreceksiniz. Adaleti göreceksiniz ve bereketi göreceksiniz. İkisini de yapacağız. Hem adaleti hem bereketi bu topraklara getireceğiz. Karamsar bir atmosfer var Türkiye'de, bunun da farkındayım. Ama hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Hiç kimse. Umutsuzluğa kapılma hakkımız yok bizim. Biz kendi irademizle Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Demokrasiyi getireceğiz bu ülkeye. 6 parti birleştik. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. 6 parti. Birleşemezler, bir araya gelemezler diyorlardı. Bir araya geldik. Ortak görüş belirleyemez diyorlardı. Ortak görüş belirledik. Şimdi diyorlar ki geldiler ama bunlar Türkiye'yi yönetemezler. Vallahi de billahi de bu haramzadelerden çok daha güzel Türkiye'yi yönetiriz. Haramilerin saltanatına son vereceğiz. Unutmayın. Haramilerin saltanatına. Herkesin işi olacak, herkesin aşı olacak. Hiçbir evde bir çocuk yatağa aç girmeyecek. Her anne huzur içinde evladını yatağa yatıracak. Bunun da garantisini veriyorum sizlere. Savurganlığı önleyeceğiz. İsrafı önleyeceğiz. Yolsuzlukları önleyeceğiz. Türkiye zengin bir ülke. Kaynakları olan bir ülke. Ama 5 kişiye kaynak verirsen milyonlar aç kalır. Biz 5 kişiye değil, milyonlara çalışacağız. Üretene çalışacağız. Alın teri dökene çalışacağız. Hakça çalışıp üretip gelir elde eden için çalışacağız. Adaletli bir yönetim kuracağız. Bundan emin olmanızı isterim. Efendim, kalabalık bir ortam biliyorum. Biliyorum. Rahmetli, bakın bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Diyarbakır'da söylediler, nerelerdeydiniz? Niye bu kadar geç kaldınız diye. Onlara söylediğimi size de söyleyeyim. Evet, geç kaldık. Evet, buralara yeteri kadar gelmedik. Evet, sizin derdinizi dinlemedik. Evet, sizin sofranıza oturup çayınızı içmedik. Yemeğinizi yemedik. Kabahat, kabahat bize. Kabahat sizde değil, sizde değil. Sizde kabahat hiç yok. Eğer bize bugüne kadar oy vermediyseniz kabahatin tamamı bizdedir. Onun için buraya geldim. Onun için diyorum kusura bakmayın. Onun için diyorum kabahat bizdedir diye.
İnşallah bundan sonra daha fazla geleceğiz. İnşallah daha fazla oturup konuşacağız. Milletvekili arkadaşlarımı göndereceğim buraya. Gelecekler, dertlerinizi dinleyecekler ve sorunlarınızı çözmek için çaba harcayacağız. Bizim bu bölgede, burada Diyarbakır'da milletvekilimiz yok. Ama bizim bütün milletvekillerimiz Şanlıurfa'nın milletvekilidir, Diyarbakır'ın milletvekilidir, Hakkari'nin milletvekilidir, Van'ın milletvekilidir. Nerede milletvekilimiz yoksa unutmayın. Bütün milletvekillerimiz sizin milletvekilinizdir. Sizin için çalışacaklar. Diyorlar ki mazot diyorlar, gübre diyorlar. Orada bir formülümüz var, söyleyeyim. Söyleyeyim. Kamyon şoförü şikayetçi, taksici şikayetçi, otobüs şoförü şikayetçi, tır şoförü şikayetçi, çiftçi şikayetçi. Depoya söz vermişlerdi değil mi? Depoya koyun mazotu, yarısı sizden, yarısı bizden. Tamamını sizden aldılar. Bırak vermeyi. Vereceğiz, vereceğiz. Üreteceksiniz, vereceğiz. Gübre fiyatları bakın. Çiftçi üretmezse millet aç kalır. Tarım stratejik sektördür. Tarım. Arabanız olmayabilir, buzdolabınız olmayabilir, çamaşır makineniz olmayabilir, koltuklarınız olmayabilir. Ama günde 3 sefer yemek yemek zorundasınız. Üretmek zorundayız. Bu bereketli topraklar üretmezsek neyi üreteceğiz? Burası aynı zamanda Mezopotamya coğrafyası. Buğday ilk burada bulundu. İlk bu coğrafyada bulundu. Bu coğrafyanın değerini biliyor muyuz? Coğrafyanın önemini biliyor muyuz? Tarımdaki tarihini biliyor muyuz? Sular boşuna akıyor, bereketini sulara, karaya getirebiliyor muyuz? Arsaya, araziye getirebiliyor muyuz? Tarlaya getirebiliyor muyuz? Getirmiyoruz. Meraklanmayın. Hepsini çözeceğiz. Kuralçı olacak. Bunu da unutmayın. Kuralçı olacak. Çiftçi ne üretirse üretsin. Pamuktur, mercimektir, nohuttur, neyse, soyadır, neyse, mısırdır, neyse ne üretirse üretsin. Bir maliyet. Dönüm maliyetini hesaplayacağız. Maliyeti nedir bunun bellidir. 3 kişiyi çağırsanız maliyetini çıkarır. Maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat olacak. Yani çiftçi neyi ekerse eksin asla zarar etmeyecek, gelir elde edecek. Eğer bizim belirlediğimiz maliyet artı karın üzerinde bir satış yapıyorsa dünyada istediği yere satsın. Ama çiftçi zarar eder noktaya gelirse onun malını devlet olarak biz alacağız ve diyeceğiz ki zarar etmeyeceksin sen kardeşim. Zarar ettirmeyeceğiz.
Devleti yönetemiyorlar. Devleti yönetemiyorlar biliyorum. Yönetemiyorlar. Yönetme güçleri yok, yönetme kapasiteleri yok, yönetme birikimleri yok. En önemlisi bunlarda devlet aklı yok. İnşallah biz yöneteceğiz. Halk için yöneteceğiz. Rahmetli Ecevit'in bir sözüyle sözlerimi bitireyim. Rahmetli Ecevit derdi ki ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen derdi. Aynı şeyi söylüyoruz. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça. Bütün dertleri biliyorum. Hepsini Allah'ın izniyle aşacağız. Yeter ki bize destek verin, göreceksiniz. Hem siz kazanacaksınız hem Türkiye kazanacak. Hep beraber kazanacağız. Türkiye'nin kazanması, sizin kazanmanız, bölgede huzurun sağlanması, başarının sağlanması için de çok önemli. Baştan söyledim, sakın unutmayın. Siverek'i ne yapacağız? Baştan söyledim, unutmayın. İki, Erdoğan elinden tutan mı var diyor. Elimi tutma, benim istediğimi ver. Elektrik dağıtım şirketlerine hangi imkanı veriyorsan yasal imkanı bana ver. 3 milyar dolarlık yatırım yapacağız. 6 bölgede çiftçiye elektriği ücretsiz vereceğiz. Bunu da ona göstereceğim. Unutmayın, iki konuyu unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.